Herkese merhaba, ben Caelia. Sizinle birlikte kanalımın ilk snapshot videosunu çekiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz dana kadar yazıyı görüyorsunuzdur zaten. 12w42a yeni bir snapshot geldi. Çok fazla yenilik gelmedi, kısa olacak bu video. Hemen neler geldiğini göstereyim size. Geçen snapshot Anvil gelmişti. Güzel bir şey gelmişti. Herkes zaten ne diyeyim, öğrenmiştir yani, duymuştur. Bunun yapılışı şöyleydi. Gerçekten pahalı bir yapılışı vardı. Block of Iron 9 tane iron'dan ediyordu. Yani bayağı bir iron ihtiyacımız vardı anvil yapmak için. Bunu azaltmışlar. Şöyle yapıyoruz artık. 3 tane Block of Iron gerekiyor. Önceden 6 taneydi. Üstte altta 3'er tane. 6 tane de şimdi 3'e düşürmüşler. 4 tane de iron ingot lazım. Böyle anvil'imizi yapıyoruz. İyi mi oldu derseniz bence kötü oldu. Zaten Minecraft'ta her şeyi kolaylaştırdılar bence. Hani o yüzden ben zor olmasını tercih ederdim. Hatta sevinmiştim ilk geldiğinde. Hani bir chest dolusu iron'ımız oluyordu. Bir boka yaramıyordu. Yani herkesin böyle oluyordur bence. Her neyse böyle yani. Bug'lar düzeldi. Tabi her snapshot'ta olduğu gibi. <laughs> Bunu yazdım buraya unutmamak için. Yeni gelen değişik bir şeyse repeater'lar hakkında. Tam redstone uzmanı olmadığım için bu konuyu tam size anlatamayacağım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi buradan elektriğimizi veriyoruz. Pistonumuz açılıyor. Buradan verdi mi burası kilitleniyor. Mesela burayı kapayalım. Şurayı da kapayalım. Şu an kapalı. Önce bunu açtık. Şurası kilitlendi gördüğünüz gibi. Bunu açınca buradan karşıya elektrik geçmiyor. Herhalde güzel anlattım. <laughs> Yani ben bile anladım birden bak. Şöyle kapalıyken buradan açıyoruz bir şeyi. Öyle buradan belki geçer. Neyse. <laughs> Yani buradan elektrik verdim, burası repeater'lara kilit geldi yani. Locking. Kilit yani. Böyle bir şey yani. Redstone devresinde zaten uzman olanlar bunun nelere yarayacağını anlarlar yani. Ben anlamıyorum redstone'dan.
Yeni bir özellik daha geldi fakat onu gösteremeyeceğim. Yarasalar gelmişti son snapshotlarda. Bunlar pressure plate'lere basıyor mu, bozuyor mu? Öyle bir şeyler yapıyorlar galiba. Ve bitkileri ve ağaçları galiba hani koparıyorlar galiba. Bozuyorlar gibi bir şey. Yani yarasalarla ilgili bir şeyler geldi. Bence çok önemli bir şey değil. İnşallah daha güzel şeyler getirirler oyununa. Bu videomuz böyleydi. İlk snapshot videom. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Yorum yapın. Kötü, iyi yorumlarınızı bekliyorum. Daha iyi videolar olur. Hani eleştiri yaparsınız. Bütün eleştirileri açayım. YouTube'dan beni subscribe'layabilirsiniz. Bu aralar YouTube'da sorun var. Facebook'a videoları koymuyorum. Çirkin duruyor çünkü. Böyle Facebook'tan ve YouTube'dan beni takip edebilirsiniz. Facebook linki altta. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.